2011 yılında İstanbul'a geldiğimde örgütlü olarak LGBT artı aktivizmi yapmaya başladım bir süre kadar. Ardından bağımsız olarak yine aynı konuda çalışmalarım, eylemlerim oldu. 2016'da vegan oldum ve vegan olduktan sonra vegan aktivizmi de yapmaya başladım. Yaklaşık 2015-2020 yılları arasında da Arjantin kökenli bir felsefeyi her hafta atölyeler, seminerler ve toplantılar, röportajlar gibi gibi ve benzeri şeylerle konuştuk, bunun üzerine ürettik. Üretimlerim genellikle buluntu fotoğraflardan oluşuyor. Bu seride 2016 yılında Kadıköy, Karaköy vapurunda kayıp bir cüzdanda bulduğum bir vesikalıkla başladı aslında. Cüzdanın içinde para yoktu, yoksa tabii ki <laughs> geri bırakabilirdim. Fakat sadece onun içinde o vesikalıkları buldum ve saklamaya başladım. Ardından ikinci fotoğrafım herhalde artık algıda seçicilik mi derler, ne dersiniz bilemem. Bostancı'da yaşıyordum o dönem. Renove edilen bir bina vardı. Yeni yeni yıkılıyordu ve tam penceresinin kenarında bir fotoğraf gördüm. Ardından işte onu gittim aldım ve arkasındaki yazı beni çok etkiledi ve bu deneyimin ardından daha fazla fotoğraf toplamaya başladım. Mesela bu fotoğraflar Adana'da bulduğum, bir eskicide bulduğum fotoğraflar. Bundan yaklaşık 17-18 kutu var ve hepsi bu şekilde dolu. Bu şöyle bir özelliği var. Şuuri diye bir kişi hayatı boyunca yaptığı her şeyi fotoğraflamış ve tek tek fotoğrafların arkasına tarihiyle olduğu kişilerle not almış. Örneğin bu ileride oluşturacağım bir nasıl bir esere dönüşecek çok merak ediyorum. Şimdilik bunlar bekliyor gibi gibi. Aslında temel olarak anlatmak istediğim bulduğum fotoğrafların ya da özellikle gidip antikacı eskiciden topladığım fotoğraflar anılarından ya da tarihlerinden, bulduğum mekanlardan, benden kopuk olmuyorlar. Hepsinin bir noktada Birleşiyor ve aynı hikayeyi anlatmaya çalışıyor. Bazı bulduğum buluntu fotoğrafların arkasında çok uzun yazılar oluyor ve bunlar Kendimden Bir Şeyler Aradım sadece serisinin içinde ayrı bir seri varyasyonu oluşturuyor. Fotoğraflar az önce söylediğim gibi serinin de gidişatına yön verebiliyor. Söz Uçar Hafızalarda Kalır serisi de tam olarak bu şekilde oluştu. 1900'lerin başlarına kadar kadınlar bir yazar, şair, sanatçı olarak kabul edilmiyordu. Ta ki mektup ve anı yazıları bir sanat eseri olarak kabul edilene kadar. Hatta öncesinde de erkek isimleriyle kendi eserlerini yayınlıyorlardı. Bu serinin işte bu şekilde açılımı bana çok keyif veriyor. Buradan feminist queer bir okuma da gelebilir. Her bir çalışmanın kesilmiş parçaları farklı olabiliyor. O anki duygu durumum buna gerçekten etki edebiliyor. Ve bu parça parça etkiler ki önceden de söyledim Antakyalı olduğumu, oranın mozaik tarihiyle alakalı. Oradan da bazı esintiler görüyorum üretimlerimde. Otoportrelerimi işlememin sebebi biraz daha kendimi resimlerimle kolay anlatabilmem aslında. Genellikle de işlerimde kelimeleri, cümleleri referans olarak seyirciye vermeyi çok isterim. Çünkü edebiyatla da çok ilişkiliyim. Çoğu otoportrem ya önceden isimleniyor, çoğu işim gibi aslında, ya da sonradan isimleniyor. Ya da işle birlikte fikir aklıma geldiğinde isim oturuyor.
Mikser'deki sergimin adı Kendimden Bir Şeyler Aradım. Çoğunluklu sergilenen işlerin serisinden geldi bu serginin adı da. Herhalde edindiğim en sağlam amaçlardan biri kendimi sürekli aramak, sürekli farklı şeyler denemek. Bu sebeple kendimi anlatan çok değerli bir sergi oldu. Sergilenen seriye 2021 yılının başında başladım ve 1,5 yıllık süreç sonunda Mikser'le de tabii ki bu süreçte görüşmelerimiz sonucunda şu an orada izlenilebilir. Genellikle kağıt üzerine işler olduğu için gidip görülmesi, orada görülmesi aslında çok daha farklı bir deneyim yaşatıyor. Ayrıca girdiğinizde eserlerin yanında küçük QR kodları görüyoruz. QR kodları da önceden bahsettiğim gibi yine o eserlerin geçmişine dair görüntüler barındırıyor. Bu QR kodları da bu sergiye interaktif bir özellik de kattı. Profesyonel sanat hayatıma video ile giriş yaptım 2019 yılında. İşlerimde teknolojiyi de bir noktada kullanmak, birleştirmek istiyordum. Bu da bu sürece çok güzel eşlik etti. Pandemi döneminde çalıştığım otoportrem var orada. Oradaki ifade beni hep çok etkilemiştir. Kendi ifadem olsa da onu oraya o duyguyla aktarabilmek çok değerli. Büyük 2 metrelik çalıştığım bir kolaj var. Ben egzotik bir Orta Doğu güzeliyim. O da aslında bir otoportre. Çünkü genellikle yaşadığım ve gezdiğim bölgelerden topladığım fotoğrafların tamamıyla oluşuyor o eserde. Elenmeyenler işi annemin biriktirdiği kevgirlerden oluşan bir iş aslında. 12 yaşında aileme açıldığım süreçte gay olduğumu söylediğim dönemde yaşadığım aynı psikolojik ve fiziksel şiddeti annem de gördü. Ve o süreç bu şekilde geçti. Ta ki 2016'da kardeşimden ailenin tüm fotoğraflarını muhafaza edebilmek için istediğim zamana gelene kadar. Fotoğraflar elime ulaştı. O fotoğrafların arasında da 8 adet bu kevgirlerin üzerine dikilmiş fotoğrafları buldum. Annemin yırttığı fotoğraflarmış aslında. Böyle bir öfke krizini bu şekilde atlatması beni çok şaşırtmıştı.
Objeler ya da işlemek istediğim konulardaki öznelerin objeleri genellikle esere dönüşüyor ve bunlar hikayeden kopuk olmuyor. Bu eserler benimle yaşıyor. Bazıları işte birkaç ay, bazıları daha fazla benimle yaşadı. Bunları profesyonel bir ortamda sergilemek, insanlara göstermek, özelini açmak çok değerli. Çünkü her biri sonuçta benim bir dışa vurumum.